Şimdi meclise döneceğiz. Dört eski bakan hakkındaki yolsuzluk iddialarını inceleyen soruşturma komisyonu bugün son toplantısını yapacak. Toplantıda dört bakana Yüce Divan yolunun açılıp açılmayacağı oylanacak. Peki kim nasıl tavır alacak? CNN Türk muhabiri Melek Erhan bu sorunun yanıtını konuklarına soracak. İlk konuğu o komisyonun üyelerinden MHP milletvekili Mesut Dedeoğlu. Sözü sana bırakıyoruz Melek.
Başak Şengül, teşekkür ederiz. Evet, kritik oylamada artık birkaç saat kaldı sadece. Milletvekilleri çalışmalarını tamamladı ve artık vicdani görüşlerine göre kararlarını verecekler. O komisyon üyelerinden bir tanesi MHP Kahramanmaraş Milletvekili Mesut Dedeoğlu canlı yayın konuğumuz. Soruşturma komisyonunda görev aldınız. Yaklaşık 7-8 aylık bir çalışma gerçekleşti. Bu çalışmaları nasıl gördünüz? Çalışmaları yeterli buldunuz mu? Komisyonda her istediğiniz evrağa, her istediğiniz kişiye ulaşabildiniz mi bugüne kadar?
Evet, çok teşekkür ediyorum ben. 7-8 ay önce kuruldu bu komisyon, doğru, ama maalesef istenilen çalışmayı yapamadı. Bu 7-8 aylık dönem içerisinde sadece sadece 10 toplantı yapabildi. Bugün de son karar aşamasındaki oylamada 11. toplantısını yapacaklar. Ona da lütfedecekler diyeceğim. Çünkü bu komisyonda istediğimiz kişiler dinlenmedi. Özellikle biz burada görev yapan savcılar hepsi görevden alındı. Onların dinlenmesini çok arzu ettik ama olmadı. Burada yine bu soruşturmayı fezlekeler hazırlandıktan sonra görev yapan güvenlik güçlerimizi, polislerimizi dinleyelim dedik. Maalesef o da olmadı. Bunlarla beraber yayın yasağı geldi ki bu demokrasiye yapılan bir sivil darbedir. Polislerin görevden alınması, onların meslekten men edilmesi, hapiste olmaları, bunları hazırlayan savcıların, fezlekeleri hazırlayan savcıların tayinlerinin çıkartılması, bunların hepsi demokrasiye yakışmayan, bu hükümete her zaman olduğu gibi yakışmayan davranışlar içerisinde.
Efendim, aslında bugün son derece önemli bir karar vereceksiniz ve ifade ettiğiniz çerçevede aslında belki de hazır noktada hissetmiyor mu komisyon üyeleri kendilerini? Çünkü dört bakanın belki kaderini belirleyeceksiniz bugünkü oylamada.
Şimdi dosyaları tamamen inceledik. Tabii ki birazcık daha başa dönecek olursak bu dosyalar 3 defa İstanbul Cumhuriyet Savcılığına gitti geldi. Birincisini Meclis Başkanı gönderdi. Çok daha kalabalıktı bu dosyalar. İkincisi bu komisyon kurulduktan sonra komisyon başkanı keyfi olarak tekrar gönderdi fezlekeleri. Neymiş efendim? Dizim pusulası yokmuş, yani fihristi yokmuş. Dosyalar tahmin ediyoruz içi boşaltılmış olarak geldiler. Bizim önümüze sadece 11 tane dosya konuldu ve o dosyalarda yıpranmış halde, yani bir şekliyle incelemeye tabi tutuldu. İncelemeye çalıştık onları. Tabii elimizde bizim bilgiler,
Sanıyorum o dosyaları dışarı çıkartamadınız, salonda mı değerlendirdiniz?
hiçbir milletvekili giremedi oraya. Hiçbir şekliyle başka kimseler giremedi. Ha, kendilerini tayin etmiş oldukları 4 tane bakanlık uzmanı geldi. Ne bir görev yapacaklarsa onlar şahit oldular.
Bu dosyalar daha milletvekillerine açılmadan avukatlar grubu gelmiş, incelediler ki komisyon başkanına da sordum, evet doğrudur dedi. Bakanların, 4 eski bakanın ve onların çalışma arkadaşları bu dosyaları incelemişler. Ama maalesef ki özgür hür iradesiyle seçilen 550 milletvekili o odaya giremedi. Biz yardımcılarımızı o odaya sokamadık. O dosyaları inceleme imkanları bulamadılar.
Gizlilik gerekçesiyle sanıyorum.
Gizlilik gerekçesiyle değil. Bu tamamen vatandaştan, kamuoyundan, rüşvet ve yolsuzluk olaylarının kamuoyundan saklanması amacıyla yapıldı. Hala da devam ediyor. Bu komisyonun çalışmamasının sebebi, basından gizlenmesinin sebebi sadece ve sadece kamuoyundan, basından bu hükümetin neler yaptığını, rüşvet ve yolsuzluklarla ilgili vatandaşa bilgi verilmemesi, saklanması, gizlenmesi, üstünün küllenmesi olarak telakki ediyoruz biz bunu.
Artık bugün komisyonda oy verme günü. Komisyonun meclis aritmatiğine de baktığımızda kritik bir oylama olacak gibi görünüyor. Bugün nasıl bir tahmininiz var mı? Nasıl bir oylama sonucu bekliyor sizi? Bir de onun öncesinde elbette komisyonda bugün oylamanın nasıl yapılacağını bekliyorsunuz. Her bakan için ayrı oylama yapılacak elbet, o kesin, ama her suçlama için ayrı oylama yapılması gerekli mi?
Şimdi ne yapacaklarını kendileri de daha hala karar veremediler. Bunu açık ve net olarak söylüyorum. Mesela bugünkü toplantı saat 14'te başlayacaktı. En son toplantımızda biz prensip kararı aldık. Saat 14'te toplanacak diye bir haber geldi ki saat 15'te toplanacak. Geldik oylamanın nasıl yapılacağı konusunda uzun bir tartışma konusu oldu bu. Oylama nasıl olsun diye. Bizler de fikirlerimizi söyledik. Diğer arkadaşlarımız da söyledi. Ama inanın kendileri de bocaladıkları için bu oylamanın nasıl yapılacağını, her maddenin ayrı ayrı oylanması gerektiğini mi yoksa tümüne şamil olmak üzere bir oylamanın yapılacağını kendileri de karar veremediler. Şimdi gidince yine bir kaos çıkacak orada. Ben tahmin ediyorum bu oylama nasıl olacak diye. Ne yaptıklarını kendiler bilmediği gibi bize de yansıtamıyorlar.
Bugün bir karar verin.
Dolayısıyla biz sadece fikirlerimizi söylüyoruz, doğruyu söylüyoruz, olması gerekeni söylüyoruz. Konu bundan ibaret, bu konuyla ilgili.
Efendim, eğer oylamalar her suçlama için ayrı yapılacaksa nasıl bir oylama planlaması söz konusu? Kaç oylama yapılacak bugün? Hangi suçlamalar oylanacak?
İşte onları bir bilebilsek, hiçbir konuda bize bilgi verilmedi bu komisyon çalışması süresi içerisinde ki zaten 10 toplantı yapıldı dedim. 7-8 ayın içerisinde 10 toplantı. Bunun anlamı nedir? Bunun açılımı nedir? Yani gerekli hassasiyet gösterilmiyor. Biz istedik ki Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak dosyalar açılsın. Kamuoyu bunu paylaşsın. Meclis kürsüsünden bu fezlekeler okunsun. Daha önceden bunlar yapılmış. Peki şimdi niye saklanıyor bunlar? Niye gün yüzüne çıkmıyor? Neyden korkuyorlar? Biliyorlar ki Milliyetçi Hareket Partisi olarak, grubu olarak biz bunu yakinen takip ediyoruz. Kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz ki doğrusu da budur. Bundan önceki yapılan bu gelen fezlekelerin daha önceki dönemlerde bakanların hepsi meclis kürsüsünden okunmuş, milletvekillerinin dosyaları inceleme imkanı sağlanmış. Şimdi niye sağlanmıyor?
Bu kez bambaşka bir yöntem mi uygulandı komisyona?
Kesinlikle bu bir diktatörlük örneği, başka bir şey değil. Saklama, gizleme, kimse bilmesin, biz yaparız. Her şeyde kesemize kalır tabirini kullanmak istiyorum ben burada. Sonuç bundan ibarettir yani.
Efendim bugün milletvekilleri vicdani kanaatlerine göre karar verecekler. Son sözünüzü komisyonda söyleyeceksiniz ama o toplantı öncesi bir öngörünüz var mı, tahmininiz var mı sonuca dair?
17-25 rüşvet ve yolsuzluk olaylarıyla ilgili yaklaşık bir yılını doldurdu. Bizim elimizde raporlar elbette var. Bu konuyla ilgili geniş bir araştırma, geniş bir çalışma yaptık. Ön raporlarımızın hepsi hazır. Ancak şu anda bir görüş belirtmemiz mümkün değil. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi olarak burada biz üye olarak, ben bir üye olarak burada savcılık görevi durumundayım. Biz Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak hiçbir zaman kanunsuz, hukuksuz hiçbir şey yapmadık. Bu konuyla ilgili hiçbir kimseye bilgi vermedim. Milletvekili arkadaşlarım da dahil olmak üzere bana sitem eden oldu, basından sitem oldu, içeride ne konuşuluyor, neler dosyaların içeriği konusunda. Dediğim gibi Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz hukuksuz, kanunsuz hiçbir şey yapmadık kuruluşundan bu zamana kadar. Biraz daha beklememiz lazım.
Efendim 17 Aralık süreciyle birlikte komisyon çalışmalarına başlamıştı. Çok kısa bir süre önce de 14 Aralık operasyonu söz konusu oldu. Şimdi hem komisyon hem 17 Aralık hem 14 Aralık operasyonları çerçevesinde baktığınızda daha çok AK Parti'nin bir tezi var. Bakanlara da komplo düzenlenebileceğine dair. Böyle bir izlenim edindiniz mi çalışmalarınızda?
Bu komplo ve kendilerinin tabirleriyle bir darbe yapılmıştır cümlesini çok kullanıyor bu hükümet. Tamamen yanlış bir düşünce, yanlış bir algı. 17-25 Aralık rüşvet ve yolsuzluk olaylarından sonra bu hükümet 3 türlü darbe yapmıştır. Sivil darbe. 1. Bu savcıların görevden alınması. 2. Emniyet güçlerinin 8.000 kişinin tayininin çıkartılması ve basına yasak konulması. Bunun üçü de ayrı ayrı bu hükümet tarafından Türk milletine yapılan bir sivil darbedir. Esas darbe budur yani.
Efendim çok teşekkür ediyoruz canlı yayınımıza katıldığınız için. Komisyonda da kolaylıklar diliyoruz. MHP Kahramanmaraş Milletvekili Soruşturma Komisyonu üyesi Mesut Dedeoğlu canlı yayında konuğumuz oldu.